yedi bin beş yüz T L'lik bu klavye tam bir R G B canavarı. Peki fiyatının hakkını veriyor mu? Gelin birlikte bakalım. Şimdi klavyenin sesini dinleyelim. Kutu tasarımında R G B ekranlar ve multimedya özellikleri ön planda tutulmuş. Kutu içeriğinde ise gerek malzeme gerek yerleşim açısından premium bir kalite var. Kutudan çıkanlara değinelim. Her zaman olduğu gibi bir adet hızlı başlangıç rehberi, marka odaklı altı adet sticker, ekranlar için bir adet kumaş bez, keycap ve switch puller, toz alma fırçası, dört adet yedek switch, kumaş kaplı ve sargılı U S B kablo. Son olarak da klavyemizin kendisi. Klavye her ne kadar yüzde yetmiş beşlik tasarım kullansa da çift ekranı dolayısıyla daha uzun bir boya sahip. Ürünün ağırlığı ise bin yüz yirmi üç gram. Klavyenin kasası ise yarı saydam, buzlu plastik bir malzemeden oluşuyor. Bu şeffaf tasarım sayesinde klavyenin arkasında da ağırlık olarak kullanılan silikon materyali görebiliyoruz. Klavyenin mevcut açılı tasarımının yanı sıra arka tarafında yine iki adet açı ayarlı ayak yer almakta. Ayrıca klavyenin sekiz bin miliamperlik bir bataryaya sahip olduğunu da belirteyim. Type-C portu ile yakın konumlandırılan kablosuz alıcı yuvası manyetik bir kapakla korunmakta. T F T ekranın hemen yanında bir adet pencere görünüm değiştirici, L E D piksel ekranın hemen solunda ise bir adet ses yönetim tekerleği bulunmakta. Yine klavyenin şeffaf kasası sayesinde yan taraflardan gasket mount kısmını görebiliyoruz. Bu gasket mount yani conta yapısı klavyenin esnek bir yapıda çalışmasını sağlıyor. Klavyenin her yerinde eşit bir esneme sağlıyor mu? Bunu görelim. Klavyenin özellikle kenar bölgelerinde esneme payı çok daha fazlayken orta bölgelere geldiğimizde bu esnemenin hemen hemen sıfıra indiğini söylemek mümkün. Öte yandan kenar bölgeler için konuşursak üst kısımda ise alt kısma göre daha fazla esneme olduğu da gözle görülebiliyor. Esneme miktarının tüm klavye yüzeyi boyunca eşit olmaması tuş basım hissiyatı ve ses geri dönüşleri konusunda maalesef stabil bir deneyimin önüne geçiyor. Görselliği ön planda tutan ürünün keycap'leri de A B S materyallerden üretilmiş şeffaf keycap'ler. Switch noktasında ise ürünün üzerinde Gateron üreticisinin North Pole iki nokta sıfır switchleri bulunmakta. Bunlar fabrikadan yağlı olarak gelen tactile switchler. Klavye bu fiyat etiketinden de beklediğimiz gibi hot swap özelliğine sahip. Yani switchlerinizi klavye çalışırken de değiştirebilirsiniz. Klavyenin oldukça göz alıcı bir açılış efekti olduğunu söylemek gerçekten abartı olmaz. Ürünün ledleri de switchlerin kuzey tarafında kalacak şekilde konumlandırılmış. Ürünün hızlıca R G B kontrollerini göz atalım. Function ve Print Screen tuşuyla ürünün üzerindeki R G B modunu açıp kapatmanız mümkün. Bu R G B modunda, bu efekte hızı arttırmak istediğimiz zaman F N ve sağ ok ile bunu gerçekleştirebiliyoruz. Şimdi göreceğiniz üzere maksimuma geldiği zaman size böyle bir uyarı da veriyor. Aynı şekilde sol ok tuşuyla da bunu yavaşlatabiliyorsunuz. Bu efektin aydınlık seviyesini arttırmak istediğiniz zaman da yukarı, azaltmak istediğiniz zaman da F N ve aşağı tuşlarını kullanabiliyorsunuz. Mevcut aydınlatma profilini tamamen değiştirmek için F N ve Insert tuş kombinasyonunu kullanabilirsiniz. Mevcut modda sadece renk değişimi yapmak için ise F N ve Delete ile bu mod, bu efektteki sadece rengi değiştirmeniz bu şekilde mümkün oluyor. Üründe ayrıca iki adet ekranımız mevcut. Sol tarafta görmüş olduğunuz büyük ekran L E D piksel ekranımız. Sağ tarafta görmüş olduğunuz ekran ise T F T H D ekranımız. Bunların basit kontrolünü yapmak da yine klavye üzerinden mümkün. F N tuşu ve sol köşeli paranteze basıp ekranı devreye alıp tekrar bunu kapatmanız bu şekilde mümkün. Bunu özelleştirmeleri sürücüsü üzerinden yapılabilmekte. Öte yandan diğer ekranımıza baktığımız zaman o da sağ köşeli parantez tuşuna basarak açılıp kapanabiliyor. Şimdi bu ekranda tabii kendi içerisinde birkaç tane sayfası var. Bunlar içerisinde hızlıca gezinmek için F N ve artı tuşuyla sağ yönlü olarak gidebiliyoruz. Buradan aydınlatma, klavyenin üzerine yapabildiğiniz gibi, daha önce gösterdiğiniz gibi aydınlatma, renk kontrolleri, parlaklık seçenekleri, hız seçenekleri, işletim sistemi değiştirme ve dil ayarlarını değiştirme yapabiliyorsunuz. Buradan da Function ve Enter tuşuyla menüye girip ikisi arasında yine bu tuşlarla seçim yapmanız mümkün olup Enter'a bastığınız zaman tekrar bir üst ekrana dönebiliyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz ekran işlemci ve ekran kartının sıcaklıklarını ve günlük hava durumunu gösteren bir ekran. Bunu aktif olarak kullanmak için yine sürücü ihtiyacı var. Son olarak burada görmüş olduğunuz ekranda benim kendi oluşturduğum bir GIF'i sürücü üzerinden klavyeye yükleyerek burada dönüp durmasını sağlayabiliyorum. Güzel bir özellik, tamamen şov maksatlı. Şimdi klavyenin üzerindeki bağlantı, yani kablosuz bağlantı modumuzu değiştirmek içinse ilk olarak ekranımızı açtığımız zaman burada Bluetooth'tan bağlı olduğumuzu görebiliyoruz. F N tuşuna basılı tutup buradan bir, iki, üç dedik. üç tane cihazımız var. Bunlar Bluetooth cihazları. Siz ne zaman dongle ile kullanıma geçmek isterseniz buradan V tuşuna F N'le beraber bastığınız zaman gördüğünüz gibi dongle'ı aramaya başlıyor. Tam tersi Bluetooth cihazınıza geçeceğiniz zamansa F N ve Z tuşuna bastığınız zaman buradan tekrar Bluetooth moduna geçmiş oluyor.
Evet, Windows üzerinden sürücümüzü açtığımız zaman karşımıza ilk olarak bu klavyenin öne çıkan özelliği tabii ki L E D piksel ekranı ve animasyon kütüphanesi ile alakalı bir yönlendirme çıkıyor. Buna daha sonra değineceğim için şimdilik geçiyorum. Tuş sekmesine geldiğimiz zaman burada klavyenizin tuşları ve multimedya atamalarını yapabileceğiniz bir alan var. Öte yandan makro sekmesine geçtiğimiz zaman eğer makro kullanıyorsanız buradan kaydedip bunların atamalarını yapmanız da mümkün. Aydınlatma kısmında klavyeye tanımlı olan aydınlatma profillerini gözden geçirip bunlar arasında değişiklik yapabiliyorsunuz tabii ki. Kullanıcı ışığı kısmında ise aydınlatacak alanı seçip bunlara renk tanımlayıp daha sonra bunları karma şekilde de kullanabiliyorsunuz. Mesela W A S D için mavi, numaralar için turuncu profil olacak şekilde ayarlarsak gördüğünüz gibi böyle bir şey ortaya çıkabiliyor. Tamamını da tek renk yapmak isterseniz bu şekilde kullanabiliyorsunuz. L E D kısmına değinecek olursak buradan L E D piksel ekranın ayarlarını yapmanız sağlanıyor. Burada zaten hali hazırda önceden tasarlanmış olan animasyonlar var. Bunu ek olarak sizin de tasarlayabileceğiniz ve burada klavyenize uygulayabileceğiniz profiller var. Buradan aydınlatma efektlerini değiştirmek isterseniz eğer buradan bir efekti uygula dediğiniz zaman buradan kısa bir süre alıyor. Daha sonrasında klavyenizde bu efektleri görmeye başlıyorsunuz. Hazır buraya gelmişken ilk ekranda gördüğümüz bu animasyon kütüphanesinden bahsetmemek olmaz. Onun için buraya gelip ilk önce modelimizi seçiyoruz. Biz K T seksen dört için bir animasyon kütüphanesi göz atmak istiyoruz. Haliyle burada rastgele bir kütüphaneye baktığımız zaman bu animasyonu istediğimizi düşünelim. Buradan indir tuşuna tıklayıp devam edebiliriz. İndirmemiz sonlandıktan sonra uygulamamızdan L E D animasyon kısmından ekle diyeceğiz. Ekledikten sonra indirdiğimiz formatların tamamı GIF formatında. Buradan baktığımız zaman ise son indirdiğimiz efekt bu olduğu için bunu ilk olarak Save Data, arkasından da Apply dedikten sonra klavyenizin ekranında bu animasyonu görebiliyorsunuz. Bu oldukça basit, tek düze bir ilerlemesi var diyebiliriz. Hareketli animasyonların yanı sıra sabit görüntüleri de kullanabiliyorsunuz. Zaten bunların uygulanması çok daha kısa sürüyor. Ürünün öne çıkan bir diğer özelliği T F T ekran. Bu H D çözünürlükte bir ekran. Tabi buraya yükleyeceğiniz format da yine GIF formatı ama burada bir frame limiti var. GIF görüntülerimiz için otuz F P S'lik bir kare limiti olduğunu düşünürsek buradan dört saniyeye kadar GIF videolar oluşturup klavyeye yüklemek mümkün. Tabi bu biraz daha vakit alan bir süreç. Burada ekle dediğimiz zaman buradan ayarladığımız herhangi bir GIF görüntüsünü içeriye alarak ilk önce burada kütüphaneye eklenmesini sağlıyoruz. Burası da biraz vakit alıyor dediğim gibi. Buradan oluşturduğumuz görüntü kütüphanemize eklendikten sonra gördüğünüz gibi yüz yirmi bir karelik bir görüntümüz var. yüz yirmi beş dediğim gibi maksimum. Bunu uygulamak için klavyeye Upload to Keyboard demeniz yeterli.
Zaten bu süreç başladıktan sonra klavye üzerinde de bu yüzdeyi görebiliyorsunuz klavyenin ekranında. Ayrıca bahsettiğim bu L E D piksel ekranının kontrolü ve T F T ekranına yükleyeceğiniz animasyonların, hatta videoların yüklenmesi de sadece kablolu mod üzerinden gerçekleşiyor. Onu da belirtmekte fayda var. Evet, burada animasyon klavyeye yüklenmesi neredeyse tamamlanmak üzere. Hazırladığımız videoyu artık klavyemizin ekranında görüntüleyebiliyoruz. Bu güzel bir özellik. Klavyenin T F T ekranı için yüklemiş olduğumuz bu GIF yüz yirmi bir kareden oluşmaktaydı. Buna ek olarak boyutu yaklaşık olarak otuz dört megabayt. Böyle bir dosyanın klavyeye yüklenmesi ise dokuz on dakika arası sürüyor. Son sekmemizde ayarlar kısmından ise artık klavyemizin görüntüleme dilini, buradan klavyenin resetleme seçeneklerini, fabrika ayarlarına dönüşünü ve ne kadar zamanda uyku moduna geçeceği gibi özelliklerini de değiştirebiliyoruz. Evet, incelememizin son bölümüne gelmiş bulunmaktayız. Artık klavye ilgili genel toparlamamızı yapabiliriz. Ürünün artılarıyla başlamak gerekirse bu üründe sekiz bin miliamper bir batarya var. Öte yandan bu batarya kapasitesinin üründe bulunan çift ekranın ve R G B'nin sürekli olarak kullanımında oldukça yetersiz bir süre verdiğini söylememde fayda var. Ürünün bir diğer artı noktası Hot Swap switch desteğinin bulunması. Bu hem ürünün uzun ömürlü olması noktasında hem de ürünün kişiselleştirebilirliği noktasında bize büyük artılar sağlamakta. Ve meraklısı için bu üründe bulunan iki adet ekran kişiselleştirebilirlik anlamında bu ürün için çok büyük bir artı. Kablolu ve kablosuz kullanımların bir arada sunulması da bu fiyat seviyesinde beklediğimiz özelliklerden bir tanesi. Ürünün bir diğer artı noktası hem görev geçiş toggle switch'inin bulunması, hem ses tekerleğinin var olması, hem de ekranlarının olması. Öte yandan şimdi ürüne dair eksi noktalara değinmek istiyorum. İlk eksi nokta ürünün aşırı markalama denemesi. Markayı ve modeli ön plana çıkarmakla alakalı benim açımdan hiçbir sorun yok. Ancak bu üründe her yerinde bunu yapmaya çalışmaları bence biraz irite edici olmuş. Kablosuz alıcısı için tasarlanan kapak da bence çok kullanışlı değil. Ürünün üzerinde A B S materyalden üretilmiş olan keycap'ler mevcut. Bu keycap'ler gerek yazım hissiyatı anlamında gerekse tuş basımlarının ses dönüşü anlamında oldukça başarısız. Ürünün fiyatı göz önünde bulundurulduğu zaman bence bu çok kabul edilebilir bir nokta değil. Ürünün bir diğer benim için eksi noktası şeffaf plastik kasası. Bu fiyat etiketindeki diğer ürünlere baktığımız zaman artık bize metal kasaların sunulduğunu görüyoruz. Klavyenin ses profilini ben başarılı bulmadım. Bu kişisel bir nokta, bunu sevenler de eminim olacaktır. Ancak custom klavye dediğimiz zaman bir takım beklentilerimiz elbette oluşuyor. Ürünün A B S materyalden üretilen keycap'lerinin plastik kasasının negatif etkileri var. Buna ek olarak gasket mount olarak sunulan bu klavye herhangi bir esneme yaparak ses profilini değiştirme ya da geliştirme anlamında da çok başarılı değil. Özetle bu klavye iki adet özelleştirilebilir ekranı ve şeffaf kasa tasarımı ile gerçekten R G B ve özelleştirebilme sevenler için harika bir klavye. Öte yandan yazım ve yazım hissiyatını seven kullanıcılar içinse bence fiyatının kesinlikle karşılığını vermeyecek bir klavye diyebiliriz. Bu klavye yine ben kendi imkanlarımla temin ettim. Bu sebeple düşüncelerimin objektifliği konusunda lütfen aklınıza bir soru işareti olmasın. Zaten burada eleştirdiğim noktadan birçoğunda da belirttiğim gibi klavye unsurundaki birçok nokta aslında kişisel tercihlerden ibaret. Hani bu sebeple bu ürün kötü veya da iyi noktasında yaklaşmaktan ziyade Ben kendi beklentilerime göre bu ürünün de fiyat etiketini göz önünde bulundurduğum zaman değip değmeyeceğini yorumlamaya çalışıyorum ve bana göre bu klavye kendi fiyat hakkının karşılığı olan bir klavye değil. Ancak sizin arayışınız gerçekten özelleştirebilir animasyonlu ekranlar ve gerçekten göze çarpan R G B efektlerse bu klavye tam size göre olabilir. Ürünün farklı switch ve farklı keycap'lerle nasıl sesinin değiştiğine dair de bir video çekeceğim. Lütfen takipte kalın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.